E-ticarete yeni başlayacak olan herkes aslında bu işi olabildiğince maliyetsiz yapmayı tercih ediyor olabilir. Tercih etmek istiyor olabilir. Burada kullanabileceğiniz ücretsiz e-ticaret paketleri yok mu? Tabii ki var. Ücretsiz olarak kullanabileceğiniz e-ticaretlerini, e-ticaret paketlerini araştırarak mutlaka bulabilirsiniz. Ama bunların dezavantajlarından bahsetmekte de fayda var. Birincisi, ücretsiz olarak kullanacağınız bir e-ticaret paketini seçtiğinizde sizin bir hosting hizmetine ihtiyacınız vardır. Alacağınız bu hosting hizmetinin e, o yazılımın çalışma gereksinimlerini sağlayıp sağlamadığını analiz etmeniz gerekir. Hadi sağladı diyelim, bu ücretsiz yazılımı kurdunuz diyelim. Güvenlik tarafını dikkat etmeniz gerekir ve güvenlik açıklarının hosting tarafından ve bunu host ettiğiniz platform tarafından e, yaşanmamasını sağlamanız gerekir. Güvenlik konusunda geçtiğinizi varsayarsak aslında tıkanacağınız en büyük konuların başında da bu yazılımların, ücretsiz yazılımların update'leri, güncellemelerinin olmamasıdır. Türkiye üzerinde hizmet verdiğinizi düşünürsek, Türkiye'de bir banka sisteminin bile senede iki kere altyapısı değişmekte. Ödeme firmalarının devamlı altyapıları değişmekte ve update'ler çıkmakta. Buna güncellik, bu güncelliği sağlayamadığınız zaman siz e-ticaret sitenizi belli bir noktaya getirdiniz, belli bir satış hacmine de ulaştınız diyelim ücretsiz bir yazılımda. Ama o noktadan sonra sanal P O S altyapınız çalışmamaya başladı. Kime ne zaman nasıl yaptıracağınızla ilgili problemleri yaşamaya başlarsınız. O noktadan sonra ücretli bir paket çözümü bulmak, yani ideasoft gibi bir paket altyapısını kullanmak daha sancılı ve zor olabilir. O noktada e, geçişler, ürün aktarımları her ne kadar kolay olsa da, S E O tarafındaki aktarımlar da her ne kadar kolay olsa da sizin için bir zahmet, bir yeniden başlangıç anlamına gelecektir. Bunlar en önemli dezavantajların başında gelir. Güvenlik konusu da çok önemli bir konudur. Bu güvenlik konusu sadece hosting tarafından olan e, problemlerin dışında aslında yazılımın açık kaynaklı, ücretsiz bir yazılım olmasından dolayı hackerların ve diğer kullanıcıların buralarda bulduğu açıkları bütün sitelerde manipüle etmesine de sebebiyet verebilir. Yani bunu çok basit örnekleyecek olursak WordPress'te bir açık olduğu zaman siz bunu update etmeniz, güncellemeniz gerekir. Bu açık bulunduğu zaman insanlar robotlarla ve botlarla o açıklarla o açıkların bulunduğu sitelere otomatikman saldırıda bulunurlar ve veri çalmak veyahut da hangi amaçla kullanılıyorsa hacklemek birçok amaçla kullanılıyor olabilir. Bunun için kullanılır. Doğal olarak update ediliyor olması ve sizin de bunu devamlı update ediyor olma zorunluluğunuz aslında bulunuyor. Bu da oldukça zor bir şeydir. Doğal olarak bunu değerlendirirken, bir ücretsiz altyapıyı kullanırken tabii ki ilk etapta bir maliyetsiz olmak, maliyetsiz olarak başlamak sizin için bir avantaj olsa da zaman içerisinde işiniz büyüdükçe dezavantaja dönüşmeye başlayacaktır.